Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Demon Slayer yani Kimetsu no Yaiba modunu deneyeceğiz. Modu aşağıdaki linklerden zaten size bırakacağım. Açıklama kısmında olacak. Kısaca şu an geçelim bakalım. Armorlar. Oradaki karakterlerin armorları mesela birini giyelim buradan. Zenitsu'nunkini takalım. Şuradan. Şu şekilde duruyor. Şuradan gelelim. İkiye basalım. Demon Slayer. Burada demon çağırabiliyorsunuz. Yani kısacası iblisleri çağırabiliyorsunuz burada. Yani koyalım bak. Muzan var. Daha demon vesaire var. Yani bunları siz indirdiğinizde daha iyi anlarsınız. Şu an örnek olsun diye gösteriyorum. Akaza var mesela, onu da gösterelim. Şu şekil. Güneş olduğu için şu an yanıyor. Yani geceleri bunlar iblis olduğu için ortaya çıkıyor. Rui Sister var. Kız kardeşi Rui'nin. Başka Sumaru var. Bu karakter de bayağı iyiydi. İlk bölümlerinde vardı. Onun dışında bakalım şöyle. Kokushibo var. Üst ay 1. Doma var. Üstte 2. Koyalım böyle. Şu şekil. Kokushibo da bu şekil. Şöyle. Bunları gösterdik. Başka Kyogoki var. Bu da Altaylardan birisiydi. Tanjiro'yla savaşmıştı. Şuradan Demon Slayer Corps'a geçelim. Burada Demon Slayer var. Ya Hashiralar var. Bu normal Demon Slayer avcıları. Burada Gyomei var. Bu Hashirama, yani en güçlü Hashiramalardan birisi. Başka dur şu tarafa da gidelim biraz. Başka bakalım şöyle. Kanaya var. Kagaya var. Sanem var. Alalım böyle. Obanai var. Mitsuru'yu alalım. Mushiro'yu alalım. Kajiro'yu alalım. Alev aşırısı. Bu karakter de çok iyiydi. Filmde ölmüştü. Üstte 3'te savaşırken. Şöyle koyalım. Bunun boyu niye böyle? Obanai var. Şöyle gösterelim hemen. Ya dediğim gibi modu indirmek size kalmış ama bence bayağı güzel mod. İndirmenizi tavsiye ederim. Zaten açıklamaya koyacağım bütün linkleri. Oradan indirebilirsiniz. İndirmeleri de CurseForge üzerinden yapabilirsiniz. İlk önce Forge'u indirip burada haşralar var. Kane'ye koyalım şöyle. Başka Kaga'ya koyalım. Bunlar da başı yani. Haşraların başı. Başka Tengen'i koyalım. Bu karakter de bayağı iyi. Sonra Giyu var. Su aşırısı. Koyalım hemen.
Burada bir fight dönüyor ufak. Biz şöyle ilerleyelim. Onun dışında şunları bir koyalım böyle. Burada işte bak. Burası çok iyi. Kılıçlar var. Normal Nichiren Sword'dan başlayalım. Düz kılıç arkadaşlar. Böyle sağ tık yaptığınızda başlangıç kit geliyor size. Atalım şöyle. Gelelim kılıçlara tekrardan. Burada Flame, ateş kılıcı var. Wind, rüzgar. Moon, ay. Tanjiro kılıcı var. Bu kılıç çok güzel. Başka Zenitsu'nunkini var. Yıldırım. O Kanjuro var. Bu kılıç çok değişik duruyor. Şu şekilde bir görüntüsü var arkadaşlar. Bunu da deneyelim. Kaigaku'nunki var. Deneriz. Yoruichi'ninki şurada bir yerde vardı. Onu da deneyeceğim hemen. Neredeydi? Oo bak bu kılıç aşırı güçlü. Yoruichi'nin kılıcı buldum burada. Şöyle teker teker gösterelim. Zenus. Arkadaşlar klavyenizden R'ye bastığınızda form değiştiriyor. Yani nasıl form değiştireceğini soracak olursanız R'ye bastıklarında böyle form değiştiriyor. Onun da bilgisini vermiş olayım size. Şöyle bir deneyelim. Sağ tıkla çalışıyor. Şu şekil. Allah. Şöyle. İleri atlıyor burada. Bunlar ne yapıyor? Bunları yukarı gidiyor. Şuradan Kanjiro'nunkini geçelim. Bu kılıç biraz değişik. Oo. Birinci tekniği bu şekil. İkincisine şöyle biraz açık bir alana geçelim. Çok ağaç var. Göremiyorum. Bunda şu şekil bir şeyler yapıyor. Bunda ileri atlıyor. Öbür formunda bu şekil. Bunda ileri atlıyor. Tamam. Flame yani ateş kılıcımıza geçelim. Böyle bir şey yapıyor. O zıplıyor ve vuruyor bunlara. Bunlar çok basic kılıçlar arkadaşlar. İlk kötülerini gösteriyorum. İyi geçeceğiz birazdan. Oo bak burada işte ejderhayı çıkarıyor. Şöyle göstereyim. Daha iyi gözükür. Aynen. İstediğiniz gibi fareyi yönlendirebiliyorsunuz attığınız zaman. Bak şöyle göstereyim. Şu şekil. Bunu da atalım. Wind. Rüzgar kılıcımıza geldik. Bununla ileri atlıyor ilk formunda. O. İki de zıplayarak pençe gibi bir şey atıyor. Şöyle göstereyim. Aynen. Bunda etrafını vuruyor. Şu şekil. Bu arada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kanalı yeni açtım. Yani desteğiniz olursa yani çok iyi olur.
İlk formu bunun bu şekil. Ay kılıcı. İkinci form böyle. Üçüncü form şu şekil. Böyle yuvarlak bir şeyler çıkarıyor. 4 de bu. 5. Bu biraz güçsüz. Bu kılıç güçsüz biraz. Bunu da denedik. O bak, Tanjiro kılıcı işte. İyilerinden bir tanesi. Yani iyilerinden bir tanesine geldik. Bu kılıcın iki çeşidi var. Su ve ateş. İlk sudan başlayalım. İlk formu bu şekil. 2'ye geçtik. İleri atlıyor. Hatta F3'te göstereyim, daha verimli olur. Böyle yapıyor. Üçüncü bu şekil. Hem hasar vererek hem ileri daha hızlı gidiyorsunuz. 4'te Striking Tide, yani şöyle atladığınızda arkanızda baloncuk çıkartıyor. 4'te bu şekil yapıyor. 5'e geçelim. 5'te yuvarlak dairesel yani düşman olduğu zaman direkt havaya uçuruyor sizi. Şöyle geçelim. Dur. Hinokami Kagura'ya girelim tekrardan. Ateşe geçelim oradan. Aynen. Geldik. Sağ tıka bastık aga. Şu an ateş şeyine geçmiş olduk gördüğünüz gibi. Şöyle. Bak bu aşırı güçlü bir şey arkadaşlar. Bak izleyin, tekrardan F3'te göstereceğim. Bir saniye. Bakın bu şekil aşırı büyük bir yuvarlak çıkarıyor. İkincisine geçtik. Böyle yapıyor. Etrafındaki herkesi böyle ittiriyor ve hasar veriyor. 3'te şu şekil yuvarlak dairesel şeyler çıkarıyor. 4'te de daha büyüğünü çıkarıyor biraz. 5'te o bak bu bayağı iyi arkadaşlar. İzleyin şöyle. Hem ejderha çıkarıyor hem şey yapıyor. İlerleyebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Biraz aralardan gözükmüyor ama olduğu kadar. Transfer, yani buna bastığınızda tekrar şu şekil hem su hem ateşi dönüyor. Bak bu çok iyi bir özellik arkadaşlar. Transform'a geldiğinde hem su hem ateş çıkarıyor. Bakın şöyle göstereyim. Yarı su yarı ateş. Şöyle bununla ileri atlıyor. Bunu da bu şekil. Fake Rainbow şu şekil. Bu bayağı iyi. Yani direkt biri mesela şuraya tipileneceksiniz ya. Atıyorsun abi. Geliyor. Şak diye öldürüyorsun yani. Flame Dance. Başka tekrardan suya geçtik. Tanjiro kılıcı bitti. Sıradaki kılıcımız Kaigaku'nun kılıcı. Bu da yani üst ay 6'ydı sanırım. Mangada Zenitsu ile kavga ediyorlardı. Sonra Zenitsu bunun başını kesiyordu. Öyle hatırlıyorum. İlk formu bunun şu şekil. Şöyle. İkinci form. Hem ileri atlıyor hem saldırıda bulunuyor karşı kişi. Üçüncü form. Oo, bayağı güçlü bir şey. Şöyle atlayalım bir.
Burada Inosuke var. Tekrardan yerimize geçelim. Dördüncü form. Şöyle. 5'te bu. Red Spirit. Thunderstorm. Bunda ileri atlıyor. Bayağı güçlü bir şey bu var. Yani aşırı güçlü. Bunun da formları bu şekilde. Bunu da atalım. O bak. Bu kılıç aşırı güçlü bir şey. Hatta şöyle bir örnek göstereyim size. Bir tane demon alalım. Demon Sonic. Bundan bir şöyle şu kadar koyalım hacı. İzleyin hocam. Bakın. Direkt ileri ileri itiyor adamları. Direkt kesiyor gördüğünüz gibi. Hepsi öyle bak. Tek atıyor direkt herkes tek atıyor. Böyle dördüncü evresi. 5'te bu şekil. 6 böyle. Şöyle bir örnek göstereyim tekrardan istiyorsanız. 1, 2, 3, 4, 5 tane koyalım şöyle. Gördüğünüz gibi. Hepsi öldü. Bu şekilde yapabiliyorsunuz burada. Transform'a bastığınızda normal, yani normal formuna dönüyor. Bunlara şu şekil ay evreleri var. Göstereyim, ay çıkıyor böyle. 2'de şu şekil. 3'te böyle. 4'te bu şekil. 5'te böyle. Ya bunun transform halini kullansanız daha iyi olur. Bu biraz yani transform olandan biraz güçsüz kalıyor. 5'te böyle. Bak transform'a bastığınız zaman aynen bu şekilde oluyor abi. Bu daha güçlü. Bunu alacaksanız bunu kullanın yani. Transform halini kullanın. Bunu da atalım. Geldik Yoruichi'nin kılıcına. Bu kılıç bayağı aşırı güçlü bir şey. Yani şu attığım kılıçtan daha güçlü diyebilirim size. İlk form Dance. İkinci form Blue Sky. Şöyle. Üçüncü form Rainstorm. Dördüncü form bu şekil. Beşinci form böyle. Altı da böyle. Hem ileri atıyorsunuz hem alev çıkarıyor etrafınızda. 6 da böyle. 7 de şu şekil. Bu da Tanjiro kılıcı gibi ama daha etkili vuruyor yani rakiplere. Bu da ışınlanıyor tekrardan. Mesela şuraya direkt ışınlandın. Abi adamı gördün, vurdun. Öldü direkt. Şöyle gidelim adam yanına. Direkt ölüyor. Bunun haricinde. O ne oluyor lan?
Bir saniye <laughs> arkadaşlar, değişik bir şey oldu, tamam. Tekrardan dönelim şöyle. Bunun haricinde hangi kılıçları almadık? Bakalım. Uzui'ninkini alalım, onların deneyelim. Hemen. Genya. Tomioka. Bunun haricinde arkadaşlar Demon Slayer modu var. Böyle Blood Muzan'ı içtiğiniz zaman yani iblise dönüşüyorsunuz. Şöyle içelim hemen. Gece görüşü şeyini veriyor, etkisini veriyor. Onun haricinde bakalım. Demon, direnç 2, sağlık artırma 2, kuvvet 3, açlık 3, gece görüşü, yenilenme gibi özellikler veriyor size. Bunu ne kadar çok içerseniz o kadar çok gücünüz artıyor. Uzi'nin şeyini deneyelim, kılıcını deneyelim. Böyle değişik, böyle kutlama gibi şeyler yapıyor. İkinci formu. Bu biraz yavaş gidiyor gibi ama sanki. 4 bu şekil. Böyle geçelim hemen. Biraz hızlı geçmek istiyorum da arkadaşlar, sizin de vaktinizi çok almayın. Sadece mod tanıtımı yapmak için. 5'te böyle. Bu da bitti. Atalım hemen. Genya. Bunun şeyinde hiçbir şey yok. Bunu atabiliriz. Tomioka'nın kılıcı. İlk form böyle. İkinci form ileri atlıyor. 3'te böyle. 4 böyle. Şöyle göstereyim. Biraz ileri gidelim ya. Çok burada canavar var. Burası iyi. Şöyle gösterelim. 6 form. 7 formda böyle. 8. form. 9 form. 10. form. Hemen gösterelim şu şekil. Bu da su ejderhasını çıkarıyor. Istediğiniz gibi yönlendiriyorsunuz. Adam direkt öldürüyor. Bu da şöyle göstereyim. Şu an ben demon olduğum için buna çok hasar işlemiyor. Sadece kılıçla sol tık vurduğunuzda ölüyor. Third form, bu da ileri atlıyor. Bunu da hemen atalım. Yeni kılıcımıza geçelim. Burada kozmetikler var. Şöyle göstereyim. Böyle istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz ev falan yapacaklar için. Böyle şömine var. Şu şekilde göstereyim. Başka nelerimiz var? Değişik camlarımız var şöyle. Şu şekil. Burada flamalarımız var. Başka diğer entitler var. Şöyle bir iki tanesini şöyle alalım, gösterelim. Böyle bir şey var. Inosuke var. Bu hangi hali Inosuke'nin? Normal insan hali. Kakushi var. Bu yardımcılarından biri de herhalde. Yoruchi type. Bu şey Yoruchi. Robot Yoruchi pardon <laughs> arkadaşlar, konuşamadım. Şöyle atalım. Doktor Spammek. Doktor yani bildiğiniz gibi. Başka burada. Bunu istediğimiz gibi giyebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlar normal Demon Slayer'lar.
Başka neyimiz var? Bakalım şöyle. Özel olarak gösterebileceğim başka gezgin sırt çantaları var. Yani mesela şöyle bir tanesini göstereyim. Dur. Abi bunu takıyorsun. Taktın ya. Dur. Bu nasıl takılıyordu? Neyse taktım fazla yani normal takılıyor da ben takamadım niyeyse. Buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Ya farklı yani shulker var gibi işinize yarıyor. İstediğiniz zaman tuşuna basıp açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Öyle diyeyim. Geçelim hemen. Bir tane Demon Slayer'la fight atalım istiyorsanız. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Kimle atabiliriz? Şöyle bakalım. Şöyle Kyogeki ile atalım istiyorsanız. Kılıç olarak ne alabiliriz? Yorchin kılıcını alalım. Ya durun. Biraz Demon Spawn alalım. 64 çünkü şu an biraz gücüm düşük. O yüzden ölebilirim. Bunu alalım. Bunu alalım. Aa bak. Diğer olarak bunlar var. Yani bu bayağı iyi bir şey. Şöyle göstereyim. Çok değişik böyle yıldırımla rüzgarın birleşimi değişik bir şey yapıyor. Şöyle göstereyim. Yıldırım çaktırıyor her yere. Ondan sonra şöyle Thunder Smoke var. Angel Hunter bak şöyle göstereyim. Parçalarına bölüyor direkt herkesi. Şöyle yapalım. Aşırı güçlü. Hatta şöyle gücünü gösterebilirim size. Şöyle. Direkt ölüyor. Öbür form neymiş? Tamam. Bu şekil bu. Ama bayağı iyi bir şey bu. Bu neymiş? Bunu tam bilmiyorum. Deneyelim. Basınç yolluyor karşıdaki rakibi. Anladım. Geçelim. Doma'nın Isto 2'nin eşyası var elimizde. Şöyle. Çiçekler yolluyor. Bunun bir tane formunda aşırı güçlü bir şey yapıyordu. Bir dakika bulacağım hemen onu. Geçelim şöyle. Burada buzlar yağdırıyor karşıdaki rakibe. Şöyle gösterelim hemen. Bunda küçük minyonlar yaratıyor. Ah, evet bunu diyorum. Burada değişik böyle Buda gibi değişik bir şey yapıyor. Yani bayağı güçlü bir şey bu. Savaşlar çok etki yaratıyor. Geçelim hemen şöyle. Başka neyimiz var? Spare. Başka ekstra olarak bunu gösterebilirim. Ya bunu VIP istiyor. Tam ben de anlamadım. O yüzden bunu geçelim direkt biz.
Başka. Bu Blood Demon, Demon Kick. Bunu biraz almanız zor. Yine de göstereyim ama. Bu baya yani oyunun en güçlü şey herhalde bu olabilir. Şöyle. Enerji Ball. Bu vurduğunuz gibi üst aylar olsun, alt aylar olsun direkt yok ediyor. Şöyle Enerji Blast. Şöyle gösterelim. Shockwave. Geçelim şöyle. Bu da işte minigun falan da var. Bunları da istiyorsanız kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım. Mermisi yok ama mermisi bulunması gerek. Başka kullanmadığımız ne var? Ya başka da bir şey yok gibi çok. Aynen. Çok da vaktinizi almayın. Bir tane de fight atalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Hatta night değil de. Bir dakika. Nerede? Böyle yapabiliriz aynen. Şu an ölmezler. Şöyle koyalım. Koy abi. Şimdi hayatta kalmaya geçelim şöyle. Bir tane fight atalım. Ama ne kadar ben çok iyi değilim burada. <laughs> O yüzden ne kadar hayatta kalacağım bilmiyorum. Şöyle geliyorlar. Şöyle atalım fight'ımızı. Şu şekil. Yani bu modla ilgili başka destek olacağım konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bilmediğiniz şey olursa bana sorabilirsiniz yorumlarda. Bu şekilde arkadaşlar. Başka beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar gelmesi için abone olup like atarsanız sevinirim. İyi günler.